Hayat kırgın sürprizler barındırıyordu içerisinde. Ve bu konuda bana oldukça cömert davranıyordu. Dedim ya, bazen hayat kitabı tersten okutur insana. Ve birileri bunun adına kader diyor. Aşka dokunamasak da kokusu çok güzel. Bazen kalbinin içindeki ışığı örtemez zifiri karanlık. O kadar güzel bakıyordur ki yüreğin, burnunun ucundaki taşa takılıp düşebilirsin. Ancak aynı anda dünyanın çok uzak bir diyarında dolaşabilirsin duygularınla. Dokunmak sadece ellere mahsus değildir aslında. Aslında dokunmak unutmamaktır özünde herhangi olmayan birini. Gözlerini yumduğunda gülümsediğin dudakların arasındadır aşk. Nefes alıp verdikçe içinde daha da büyüttüğün. Aslında dokunmak ruhun meziyetidir. Ruh ise ilahi bir sanatçının eseridir. Ölümsüz oluşu işte bu sebeptendir. Dokunmak sadece ellere mahsus değildir aslında. Aslında dokunmak unutmamaktır özünde herhangi olmayan birini. Gözlerini yumduğunda gülümsediğin dudakların arasındadır aşk. Nefes alıp verdikçe içinde daha da büyüttüğün. Aslında dokunmak ruhun meziyetidir. Ruh ise ilahi bir sanatçının eseridir. Ölümsüz oluşu işte bu sebeptendir.
Gönül abla, bu kule nedir?
Deniz feneri. Eski zamanlarda gemiciler geceleri yönlerini ona bakarak bulurlarmış.
Peki deniz feneri olmasaydı gemiciler ne yapardı?
Gidecekleri yeri bulamaz kaybolurlardı. Benim gibi.
Bu gece hayatın orospuluğuna içerim. Efendim?
Restorantın arkasındaki masaya doğru bak. Orada senin için bir şey var.
Restoranda olduğumu nereden biliyorsun? Burada mısın yoksa? Ayrıca sen benim numaramı nereden buldun?
Ya sen hep böyle arka arkaya sorular mı sorarsın? Yarışmanın bir ödülü var mı?
Benden fazla bir şey bekleme Bay Centilmen. En fazla bir kahve ya da demli bir bardak çay işler.
O zaman dışarı bahçeye bir kahve alabilir miyim? Az şekerli olsun lütfen.
Ben ne yapıyorum ya? Bir kadın gerçekten erkeğine aşıksa hayattan çok da fazla bir şey istemez. Çünkü aşk zaten başlı başına olağanüstü bir şeydir. İşte tüm çıplaklığınla buna inanmışken aslında öyle olmadığını görmek hayatta bambaşka bir şey öğretir insana. Tutunduğun tek dalın köksüz olursa eğer, uçurumlar seni bekler. Eline sımsıkı kenetlenen bir dostun varsa şayet, seni öldüren yükseklik değil, sadece alçaklık olur. Korkuyordum evet. Çünkü sevilmeye alışkın değildi yüreğim. İte kaka başlamıştı hayat serüvenim. Yüzümde tebessümden daha fazla yer kaplamıştı nemli gözlerimin kırılgan, hiddetli çaresizlikleri. Hep ürkekti en cesaretli hallerim. Başımı yaslayabileceğim bir ailem hiç olmamıştı ki benim. Şimdi düştüğümde yere elimden tutup kaldıracak biri vardı artık hayatımda. Adı Tunç'tu. Eşim.
Diğer yarım. Rüya gibiydi her şey. Biz birkaç ay içerisinde evlendik. Hayatımda en çok istediğim ama aynı zamanda en çok korktuğum şeye kavuşmuştum. Aşk. Evet, tek sırdaşım sevgili günlük. Yakında seninle de ayrılıyoruz. Bundan sonraki sayfaların sonsuza dek boş kalacak. Sana yazmaya başlarken adını aşkın gönül yazısı koymuştum. Şimdi sana veda ederken ön sözünü silmeyi düşünüp adını değiştirmeye karar versem de ismini karalamaya gücüm yetmiyor. Adın aynı kalsın senin. Neden mi? Çünkü aşka dokunamasak da kokusu çok güzel.